Üşemiyor musun sen böyle? Cengizciğim, nasılsın, iyi misin? Yolları yaptık, memnun oldun mu?
Evet.
Hiç olmazsa çamurla, yağmurla daha işimiz kalmadı.
Evet, evet.
Köy neresi? Selamlar. Ailenize selamlar. Evet.
Bu bölge mahallemizin e, yatırıma e, muhtaç bölgesiydi. Yağmur yağdığında çamur e, vatandaşlarımızı rahatsız ediyordu. Ve de en yoğun olan e, bölgemizdi. Yeni konut alanlarımızın olduğu bölge. E, burayı önceliğe alıp belediyemiz tarafından altyapı ve üst yapısı e, asfaltlandığından ötürü Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Töre teşekkür ediyor. En güzel hizmet gerçekleştirilen hizmet düsturuyla sevgi ve saygılarımı sunarım.
Başkan çok sağ olsun, teşekkür ederim. Allah ne muradı varsa, ne isteği varsa versin. Allah tüm ölmüşlerinin nur içinde yatmaya nasip etsin.
Allah ondan razı olsun. Allah onun ne var muradı varsa versin.
Aşkın Başkan'a bu yapılan yollardan dolayı çok çok teşekkür ederim. Ee, Aşkın Başkanım bir tane, gerçek söylüyorum, popüler bir insan. Allah kendisinden razı olsun diliyorum.
Ben buraya yerleşeli otuz sekiz sene oldu, cizmeyle geziyorduk. Şu an çok mutluyuz, çok da seviniyoruz. Yani çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz bu yol için.
Öncelikle Aşkın Başkanıma teşekkürler ederiz. Burada bizi perişanlıklardan kurtardı. Asfaltımız on numara oldu. Hem arabalarımız üzülmüyor hem çevre halkı bu e, yapılan hizmetlerden memnun. Çok teşekkürler başkanım.
Şimdi buranın durumu daha önce e, çamur, çorak, e, perişan durumdaydık. E, şu anda çamurdan kurtulduk. E, Aşkın Tören Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Sevindik, yıllardır burada çamur içinde yüzüyorduk. Allah razı olsun.
Şu anda iyi oldu. Önceden çamurdu. Aşkın Başkan'a teşekkürler, selamlar.
Güzel çalışıyor. Çalışmalarını seviyoruz. Aşkın Bey'in belediye başkanımıza da buradan teşekkürlerimizi ilettik.